Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz yolda giderken devir daim bakımını yaptırmazsanız ne sonuçlar olur onu gösterelim. Getir onu. Bakın devir daim kasnağı kilitlemiş arkadaşlar. Göster bak. O dibine göster. Yanmış resmen. İnşallah yağ pompasına zarar vermemiştir. Şöyle şu şekilde göster. Görüyor musun dumanı? Yanmış. Şimdi biz bunu çıkartacağız. Bakalım ne sonuçlar var. Dur. Kenara çık. Tamam, dur. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, hayırlı cumalar. Bugünkü konumuz Astra H kasa yağ soğutucusunu patlatmış arkadaşlar. Onun temizliğini ve işlemini yapacağız bugün. Böyle bir bakalım yağ soğutucusuna. Bakın arkadaşlar, içi olduğu gibi yağ. Bunun içini tertemiz yapacağız. Bunun özel kimyasal ilaçlar var arkadaşlar. Bu ilaçla temizleyeceğiz. Soğutucumuz da burada. Evet arkadaşlar, soğutucumuz burada. Orijinal gördüğün şeklinde GM. Bunu komple sökeceğiz. Komple montajını yapacağız. Burada gördüğün şekilde elim yağlı biraz. Görüyorsunuz. Bu neden patlıyor arkadaşlar? Belli bir kilometrede bunun içindeki soğutucu radyatörler patlıyor, sıkıntı yaşıyor. Bu yüzden de suya bunun içinde hem su dolaştığı için hem de yağ dolaştığı için yağ basıncı yüksek kaldığı için suya yağ veriyor. Basıncı yüksek olduğu için arkadaşlar su bidonunda ne yapıyor? Yağ görüküyor. Bunu gördüğünüz an aracı çalıştırmayın veya da en kısa bir yere çekin. Sökme işlemi biraz zordur arkadaşlar. Bu şekilde söküyoruz o arka taraflarında. 4 tane torsu sıvatası var. Onu halledeceğiz. Evet arkadaşlar, yağ soğutucumuzu söktük. Gördüğün şekilde yağ soğutucumuz neden patlamış sizlere söyleyelim. Antifrizsiz kullandığınız için arkadaşlar antifrizimizi kullanalım. Şimdi aracımızda söktük, temizliğini yapacağız. Neden bozuyor bu? Belli bir kilometreden bozuyor arkadaşlar. Bunun orijinalini takmaya dikkat edin arkadaşlar. Bu yeni parçamız, orijinal parça. Bu da gördüğün şekilde arkadaşlar eski yağ soğutucumuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sökümünü yaptık. Tabi montaj yaparken videoyu kesiyoruz, mecbur kesiyoruz. Çünkü montaj yaptığımız esnada bu şekilde görüyorsunuz. Buradan yağımız akıyor. İbrahim, buraya suyu getir.
Şey hortumu takak takmadan önce pisliğini akıtak. Ondan sonra bunu bu şekilde yapalım. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, yağ soğutucusu Opel Astra H kasa arkadaşlar. H kasa aracımızın yağ soğutucusu patlamış. Bu yüzden YouTube kanalından bizi bulmuş abi, getirdi bize. Şimdi temizliğini yapacağız. Bunu neyle temizliyoruz arkadaşlar? Sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, sanayide, bazı Güngören sanayide bu ilaç satılıyor arkadaşlar. Bu ilacı koyuyoruz. Tertemiz yapıyor arkadaşlar. Şimdi bidonun halini görün. Suyu aç oğlum. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar, bunu montajını yaptıktan sonra 60 derece sıcaklığa geldikten sonra bunu bu şekilde buradan temizliğini yapacağız. Sizlere de videoyu göstereceğiz. Şu an eski yağ akıyor aşağı doğru. Bayağı dolmuş içi. Arkadaşlar yağ soğutucumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Aracımızın batırdık komple. Şimdi temizliğini yapıyoruz. İlacı koyduk. Bakalım ne sonuçlar çıkacak karşımıza. Hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar, bir aracımızı bitirdik. Burada aracımızı temizliğini yaptık. Görüyorsunuz bidon tertemiz oldu. Bu şekilde yağ soğutucumuzu da taktık. Antifrizini koyacağız. Müşterimiz bir iki gün kullanacak. Bir iki gün kullandıktan sonra arkadaşlar kontrol edeceğiz. Gördüğün şekilde yağını buradan atıyor. Hala atıyor arkadaşlar. Gördüğün şekilde bayağı içi pislenmiş arkadaşlar. Hala akıyor, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir aracımız daha bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.